Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte toki devir işlemleri nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte toki'yi devretmek isteyen kişiyle birlikte bankaya gidin. E, devir işlemleri yetkili kamu bankası tarafından yapılmaktadır. Tabi bunun öncesinde mutlaka e, toki'ye e, kendiniz ve e, diğer e, ne diyelim bazı e, belgeleri yanına alarak e, giderek e, mutlaka bunun için izin almanız gerekiyor. Çünkü e, bunu işte e, gerekli koşulları sağlamazsanız toki devretmek için sizlere izin vermeyecektir. Mutlaka bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. E, bunun akabinde zaten e, bankaya gidip devir işlemleri ve e, diğer e, tüm e, şeyleri sırasıyla gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.